Bize dair günlüklerden herkese merhaba. Bu bölümde Toprak'ın konuğuyum arkadaşlar. E, Topriş'in bahçemizdeki kendine ait yerinde, kulübesinin yanında sizlere köpek bakımı ile ilgili bir video hazırlamayı düşünüyorum. Hazırsanız introdan sonra videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, Topriş'in evindeyiz. Bugün Topriş'in misafirperverliğine siz de şahit olacaksınız. Şu an çok uslu uslu duruyor ama normalde bu kadar uslu bir köpek değildir. E, Toprak benim hayat arkadaşım, hayatımı birlikte sürdürdüğüm patili dostum. E, aynı duyguları Gülşah'ın da paylaştığını biliyorum. Şu anda o da bu <laughs> videoda olmak ister eminim ama yapacak bir şey yok. Çalışması lazım. Biz de Toprak'la beraber sizler için güzel bir video hazırlamaya çalışacağız. E, bu videoda sizlere köpeklerin bakımından, beslenmesinden, sağlığından ve eğitiminden bahsetmeyi düşünüyorum. E, daha sonra bu ayrı ayrı başlıklarla ilgili detaylı videolarda çekmeyi düşünüyorum ama ne zaman vakit bulabilirim, yeterli araştırmayı ne zaman yapabilirim bilmediğim için şu anda genel bir video çekmek istedim arkadaşlar. Hem size de biraz Topriş'i tanıtmış olurum diyeyim ve Topriş'i tanıtarak başlayayım. Topriş, biz Gülşah'la beraber üniversiteye gittiğimizden beri hayatımızda. Toprak oldukça küçüktü hayatımızı birleştirdiğimiz zaman. Bu mutfaklarda temizlik yapmak için kullanılan sarı bezler olur ya arkadaşlar. Ya onları battaniye olarak Topriş'in üstüne örtüyorduk ilk geldiği günlerde. Çok küçücüktü, bir arkadaşımız Topriş'i bize getirmişti. Şimdi kocaman köpek oldu ve dört yaşını bitirdi. Doğum günü de benimle aynı gün on beş Ağustos. Geçmiş doğum günümüzde bu bağlamda kutlu olsun. O zamandan beri Toprak bizimle birlikte çok güzel günlerimiz oldu. Çok yerlere gittik, gezdik. E, gayet eğlenceli şeyler de yaptık. E, artık biraz da tabii yaşı ilerlediği için sakinleşti. Bundan birkaç sene önce oldukça fırlamaydı diyebilirim. Hiç yerinde durmuyordu. E, siz de bu duruma hazırlıklı olun arkadaşlar. Yani ilk söylemek istediğim köpek bakımı ile ilgili konu köpeklerin enerjik hayvanlar olduğu. Bunu kesinlikle unutmayın ve onların bu enerjilerini atmaya ihtiyacı olduğunu unutmayın. E, bu bir köpekle hayatınızı birleştirmek istiyorsanız size düşecek en büyük sorumluluklardan birisi. E, biz şu anda Toprak'ı sabah ve akşam günde iki kere gezdirmeye çıkarıyoruz. Oldukça uzun yürüyüşler yapıyor ve biz e, serbest bir şekilde gezdiriyoruz. Yani tasmayla e, bağlamadan gezdiriyoruz. Zaten mahallede herkes Topriş'i tanıyor. Herkes çok seviyor. Çocuklarla falan da çok fazla oynuyor. Çocuklar da tanıyor. Hatta buraya gelip burada da Toprak'la oynuyorlar. E, onun için bir sorun olmuyor. E, ama siz çok fazla kalabalık alanlarda bir göğüs tasmasıyla birlikte Toprak'ı e, kendi <laughs> hayatınızı birleştirdiğiniz patili dostunuzu gezdirebilirsiniz. Şu an ilgisi dağıldı, başka bir yere gitti. Olsun, ben anlatmaya devam edeyim.
Bu rutin gezdirmelerin dışında Toprak'la da beraber, gel kızım buraya, gel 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 gel. Toprak'la beraber e, bazı şeyler yapıyoruz. Mesela ben bisikletle e, gezmeye çıktığımda Toprak bazen benimle geliyor. E, eğer hava durumu müsaitse e, bana eşlik etmeyi çok seviyor. Onun dışında annem, kardeşim, Gülşah, babam günde birkaç kere gelip buraya Toprak'ı seviyorlar. E, tabii bütün mahallede ara sıra gelip sevdiği için Toprak burada hiç sıkılmıyor. E, bu açıdan yalnız kalmadığı için Toprak'ın psikolojisi ve mutluluğu üst seviyede arkadaşlar. Yani siz hayatınızı bir köpekle birleştirmek istiyorsanız, hayatınıza bir köpek dahil etmek istiyorsanız asla ama asla gerekli egzersizleri yaptırmayı unutmayın ve ona vakit ayırın arkadaşlar. Çok fazla yalnızlığa gelemeyen canlılar çok yalnız kalırlarsa agresifleşebilirler. Tabii canları sıkılır ve özellikle evde kalıyorlarsa bazı eşyalarla oynayarak onlara zarar verebilirler. Bu işte evi dağıtma vesaire durumlarının sebebi tamamen bu. Toprak bebekken iki yaşına kadar, hatta iki buçuk yaşına kadar hep evin içinde kalıyordu. Başka kızım pati ver. Başka dışarıda kalmıyordu o zamanlarda. Ama hiçbir zaman evde bir yaramazlık yapmadı. Hiçbir eşyaya zarar vermedi. Çünkü biz Gülşah'la beraber yeteri kadar ilgileniyorduk. E, sosyalleşmesi açısından da yeteri kadar ilgileniyorduk. Sevgi anlamında da e, tamamını veriyorduk Toprak'a. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Köpekler çok fazla yalnızlığa gelemezler. E, daha sonra Toprak dışarıda da kalmaya başladı. İşte biz üniversitedeyken Toprak'la beraber bahçeli bir eve taşındık ve bahçede bu, buraya benzer biraz daha küçük bir yeri vardı Topriş'in. Orada da kaldı. Hatta başka köpeklerle birlikte de kaldı. Size onların da eğer fotoğraflarını bulabilirsem gösteririm. Aralara koyarım. Yani Toprak sosyal anlamda da güzel bir köpek diyebilirim. Siz de köpeğinizin sosyalleşmesine çok önem verin. Diğer hayvanlarla, çocuklarla, insanlarla iletişimi çok önemli. Ve tabii bu tarz bir durumda da üstünüz her zaman kıl tüy olacak. Bunu da asla unutmayın arkadaşlar. E, kıldan tüyden bahsetmişken biraz da bakımından bahsedelim. E, Toprak uzun tüylü bir köpek. Sürekli taranması gerekiyor. Biz bu aralar biraz ihmal ettik Toprağı. E, çok fazla tarayamadık. Çünkü bazı e, sağlık durumlarından dolayı bu tarz şeylere zaman ayıramıyorduk arkadaşlar. E, Toprak biraz bağırsaklarından rahatsızlık geçirdi. Hatta şu anda da tedavi süreci devam ediyor. E, bakalım yakında tekrar kontrolü var. Umarım e, hiçbir sorun kalmamıştır. Çünkü enerjisi falan yüksek. E, bir ara biraz enerjisi de düşmüştü. Şu an iyi görünüyor. Tüylerine ve dişlerine çok önem verin arkadaşlar. Ee, uzun tüylü bir köpekse her gün taramanız gerekebilir. E, aksi takdirde çok fazla tüy dökecektir ve bakımsız, sağlıksız olacaktır. Tüyleri için e, parlak ve sağlıklı olabilmesi için de e, bazı takviyeler yapabilirsiniz. Bunlardan da size başka videolarda bahsedeceğim. Toprak gel kızım.
Top işte burada dursun. Onun dışında dişleri arkadaşlar. Toprağın dişleri oldukça sağlıklı. Size gösterelim şu şekilde. E, dişleri için bazı oyuncaklar var. Tartar oluşumunu engelleyen. E, onun dışında bazı ödül maması gibi şeyler var. E, bazı kemik benzeri şeyler var. Hatta doğrudan kemikle de e, oynayarak bu tartar oluşumunu engelleyebilirsiniz. Ve arada bir de dişlerini fırçalayabilirsiniz arkadaşlar. Köpeklere özel işte fırçalar, macunlar falan da var. E, bizim onlarımız yok. <laughs> Bebekken kullanıyorduk ama artık kullanmıyoruz. Gerek duymuyoruz. Çünkü e, Topriş'i her zaman babam kemik getiriyor ve büyük kemikler tabii, e, küçük parçalı kemikler değil. E, onlarla oynayarak dişlerini temizleyebiliyor. E, bu bebekken de şu şekilde işe yarıyor arkadaşlar. Dişleri çıkarken çok fazla kaşınıyor ve ısırmaya alışabilir. Ama Toprak her zaman kemiklerle falan oynadığı için hiçbir şey ısırmıyordu. Hiçbir şeye zarar vermiyordu. İşte ayakkabılara, koltuklara falan. Ve insanları da ısırmaz. Hatta elimi ağzına sokmaya çalıştığımda kafasını götürüyor arkadaşlar. Hiçbir şekilde ısırma huyu yok. Bu da sizin elinizde. Nasıl alıştırırsanız bir köpeği o da hayatı boyunca o şekilde yaşayacaktır. Eğitimden de birazdan kısaca bahsedeceğim. Onun dışında bu tarz uzun tüylü köpeklerin kulaklarında falan böyle tüyler toparlanabiliyor arkadaşlar. Onlara da özen göstermeniz gerekiyor. Bakım konusundan biraz da veteriner ve sağlık konusuna geçelim arkadaşlar. Daha sonra da beslenmeden ve eğitimden bahsederiz. E, hayatınızı bir hayvanla birleştirdiğiniz zaman veterinerlerle sık sık bir araya geleceksiniz arkadaşlar. Bu kaçınılmaz bir gerçek. E, ama şu şekilde bir farklılık var. Yavru hayvanlarda ve yetişkin hayvanlarda bu <laughs> veterinerle sık sık bir araya gelme periyodu değişkenlik gösteriyor. E, eğer Toprak gibi e, yavru bir köpekle hayatınızı birleştiriyorsanız daha fazla aşısı ve veterinerlerde daha fazla kontrolleri oluyor. Size ilk önce yavru köpeklerin aşılarından bahsedeyim. Karma aşıları var, iç dış parazit aşıları var, bordetella aşıları var. Onun dışında gençlik aşısı olabilir arkadaşlar ve altı aylık olunca kuduz aşısı var. Bu arada kuduz aşısı yaptırmak zorunlu ve bunların kaydı tutuluyor. Bu kayıtlarda köpeklerin karnelerinde tutuluyor arkadaşlar. Yaptırdığınız bütün aşıları veteriner hekimler karnelere işliyor. Hatta köpeğinize bir çip taktırırsanız bu aşılar ve yapılan her şey o çipe de işlenir ve karneyi kaybetseniz dahi veteriner hekimliklerince yapılan bütün işlemler görülebilir arkadaşlar. Yurt dışına köpeğinizle birlikte çıkmak isterseniz de E, bu kuduz titrasyon testi diye bir uygulama var. Yani e, köpeğinizin kuduz olmadığına dair bir belge. E, onun içinde çip mecburi. Onun dışındaki durumlarda çip taktırmak mecburi değil. E, ama kuduz aşısı yaptırmak mecburi arkadaşlar. Bu diğer bahsettiğim aşılarda e, yavru köpeklerde iki tekrar, hatta bazen üç tekrar olabiliyor. Yani on beş günde bir, bazen ayda bir e, aşıya gidebilirsiniz. E, şu anda aşıların fiyatları ne kadar, e, bunu inanın ki bilmiyorum, hatırlamıyorum. E, zaten her şeyin fiyatı da çok hızlı değiştiği için fiyat anlamında bir şey söylemek istemiyorum. E, bu aşılar köpeğiniz e, yaşına girdikten sonra, yani yetişkin olmaya başladıktan sonra senelik tekrarlarla yapılıyor arkadaşlar. Ve iç dış parazit uygulamaları da üç ayda bir, altı ayda bir falan yapılıyor. Bu e, veteriner hekiminizin size bir çıkaracağı plan doğrultusunda takip etmeniz gereken e, şekilde uygulanıyor. E, aşılarla ilgili ilginç durumlar var. E, bazı insanlar bu aşıların gereksiz, hatta tamamen hayvanlara zarar verdiğini düşünüyor. Bunlarla ilgili de detaylı bir video hazırlamayı düşünüyorum. E, ama bu videoyu ne zamana hazırlayabilirim, yeterli araştırmayı ne zaman yapabilirim bilmediğim için e, onu ileriki zamanlara erteliyorum arkadaşlar. E, onun dışında tabii ki rutin kontrolleri var. Ayda bir veterinere e, görünürseniz sizin için ve birlikte yaşadığınız hayvanınız için oldukça iyi olur. Yani bir hastalık veya rahatsızlık gibi durumlara e, önceden hazırlıklı olmak ve erken zamanda e, tedbir almak açısından e, oldukça işe yarayacaktır bu rutin kontroller. Yani bunları asla aksatmayın. Tabii bunları hiç e, yapmayanlar var ve e, hayvanları uzun yıllar yaşayanlar da var. E, ama Toprak benim hayat arkadaşım. Yani ben kendime nasıl özen gösteriyorsam ona da özen gösteriyorum. Onun sorumluluğunu aldığım için bunları e, yapmak ve takip etmek zorundayım diye düşünüyorum. Biraz da beslenme konusundan bahsedeyim arkadaşlar. Biz Toprak'la hayatımızı birleştirdiğimizde Topriş'i e, kaliteli diye düşündüğümüz yavru mamalarıyla beslemeye başladık. E, yavru köpeklerde yavru köpeklerde sık yapılan bir yanlış var. Ekmek ve sütle besliyorlar. Bunu takviye olsun diye yapıyorlar. Yani biraz daha sağlıklı olsun diye yapıyorlar. Ama arkadaşlar bu inek değil yani. İnek besler gibi beslemenin hiçbir anlamı yok. Zaten inek sütü veya herhangi başka bir hayvanın sütü diğer hayvanların yavrularına iyi gelmez. Biz insan hayvanı için de bu geçerli arkadaşlar. Yani düşündüğünüz kadar sağlıklı bir şey değil süt. Bunun da nedeni inek sütündeki yüksek laktoz miktarı diğer inek yavrusu dışındaki hayvanların bağırsaklarında aşırı gaz birikmesine sebep oluyor ve bu da oldukça zarar veriyor. Hatta yavru köpeklerde ölüme bile sebep olabiliyor. Buna kesinlikle dikkat edin.
Hiç süt vermeyin ama illaki verecekseniz de sütü biraz suyla karıştırıp öyle verin ya da laktozsuz süt verin arkadaşlar. E, biz zaten veganız ve sütle hiçbir ilişkimiz yok. Yani ineğin sütünü ineğin yavrusunun içmesi gerektiğini düşünüyoruz. O açıdan bizim için bir e, sorun olmadı. Yani Toprak hiç öyle problemlerle karşılaşmadı. Toprak biraz büyüdükten sonra e, biz Gülşah'la beraber Toprak için e, nasıl iyi birer hayat arkadaşı olabiliriz diye düşünürken e, bir beslenme çeşidi keşfettik. E, bu beslenme çeşidinden bahsedeceğim ama sen bir vegansın, nasıl e, köpeğini bu şekilde besliyorsun diyenler olabilir. Öncelikle şunu söyleyeyim. E, Toprak vegan olmak zorunda değil arkadaşlar. Çünkü endüstriyel olarak hiçbir hayvana zarar vermiyor. Hiçbir hayvanı e, aşırı derecede üretmiyor ve onların hayatına müdahale etmiyor. Benim bahsettiğim beslenme şekli de barf ya da raw olarak bilinen köpeklerin tamamen doğasındaki beslenme şeklini uygulama stili arkadaşlar. Bu beslenme çeşidiyle ilgili detaylı bir video hazırlamayı düşünüyorum. Bu yakın zamanda yapmayı düşündüğüm planlar arasında. Bakalım siz bunun hakkında ne düşünüyorsunuz? Barf beslenme şekli tamamen çiğ bir şekilde bir köpek doğada ne yiyorsa onları yedirmek diye tanımlayabiliriz. Kısaca tanımlamak gerekirse. Yani günün çeşitli öğünlerinde ben Toprağı iki öğün besliyorum. Çeşitli kaynaklardan beslenmesini sağlıyorum. Bu bazen işte kırmızı et oluyor, bazen beyaz et oluyor ve çeşitli takviyeler oluyor. Şimdi ondan çok fazla bahsetmek istemiyorum. Çünkü detaylı bir video çekeceğim arkadaşlar. Bir diğer konu da eğitim konusu. Gördüğünüz gibi Toprak sürekli bana pati veriyor. Pati ver kızım. Aferin kızıma. Diğerini. Aferin kızıma. Pek çok şeyi biliyor arkadaşlar. Bu da tamamen sizle ilgili bir durum. Siz nasıl alıştırırsanız, nasıl öğretirseniz hayatı boyunca bunları unutmayacaktır. Bu eğitim konusunda bazıları şiddetle eğitmeye çalışıyor. Bu çok yanlış bence. Biz tamamen Toprağı severek, hatta hiç ödül maması falan da kullanmadan yapmasını beklediğimiz şeyleri yaptığı zaman onu severek ödüllendirdik ve her şeyi öğrendi. Hayırı, duru, yanımıza geli biliyor. Zaten bunları bilmesi gerekiyor. Onun dışındaki patiler falan bu tarz şeyler çok da gerekli değil. Ama Toprak öğrendi, birçok şey öğrendi. İşte otur, bekle, yat, bunları da biliyor. Bunları siz öğretirseniz ve sevgiyle yaklaşırsanız oldukça güzel bir şekilde onun hayatını da kolaylaştırmış olursunuz arkadaşlar. Çünkü insanlar korkabilir, çekinebilir, durması gerekebilir veya bir yememesi gereken bir şeyle oynuyordur ve hayırı bilmesi gerekiyor. Bu gerçekten Birlikte yaşadığınız köpeğin hayatını kolaylaştırmak için gerekli bir şey. Yani düzgün bir şekilde eğitimini vermek zorundasınız. Bu da büyük bir sorumluluğunuz. Bunu da asla unutmayın. Şimdi ben Toprak'la birlikte yürüyüşe çıkacağım arkadaşlar. Bu video şimdilik bu kadar olsun. Bu bahsettiğim konuların hepsiyle ilgili detaylı birer video hazırlayacağım. Ama ne zaman olur, yakında mı olur, uzakta mı olur söz veremem. Siz de Toprak'la tanışmış oldunuz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.